Murder Mystery. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber katil kim canlı yayını yapacağız. Katil kim oynayacağız canlı yayında. Ve başladı. Ses geliyor. Acaba katil kim? Oğlum çat çat öldürüyor lan bu katil. Oo, kazandık, güzel. Kazandık abi. Evet, murder yüzde yedi veriyor bana. Dedektifte yüzde bir. İnşallah murder oluruz. Murder olmak istiyorum. Dedektif oldum lan yüzde birle. Çüş abi. Kim katil? Abi katil maşallah. Katil maşallah herkesi öldürüyor. Maşallah maşallah. Devamını dileriz. Potion ver.
Şu katil. Abi önüne geçti adam ya. Abi ben normalde alıyordum da adam önüne geçti. Play again. Murder yüzde yüz diyor. Ee, Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Oynay oynarız. Yani oynarız Bed Wars'ta. Hmm, şimdi bir dakika. Selam. Gelenler, yayına gelenlere herkese selam. Bir dakika arkadaşlar. Hmm. Hmm. Evet. Şimdi böyle daha iyi. Çünkü e, yayını bir düzelttim. Yayını güncellerseniz arkadaşlar e, dört yüz seksen p'yi alabilirsiniz. Evet, şimdi Murder Mystery oynayacağım. What the fuck? Ya da Bed Wars oynayalım. Bed Wars Solo. Ee, dört saniye. Aa, aynen. Evet, şöyle. Bu arada premium çekilişi arkadaşlar yapacağım. Birazcık daha artalım. Sadece ben varım yazın yeter.